Çin'in kuzeybatısında meydana gelen 6.2 büyüklüğündeki depremde hayatını kaybedenlerin sayısı 131'e, yaralananların sayısı 980'e yükseldi. Çin'in kuzeybatısındaki Gansu eyaletinde pazartesi günü yerel saatle 23.59 sıralarında meydana gelen 6.2 büyüklüğündeki depremin bilançosu artıyor. Çin devlet medyasına göre Gansu eyaletinde hayatını kaybedenlerin sayısı 113'e, yaralananların sayısı ise 782'ye yükseldi. Komşu eyaletinde ise can kaybı 18'e, yaralı sayısı da 198'e yükseldi. 16 kişi de kayıp olarak kayıtlara geçti. Depremin meydana geldiği Gansu'da 155.393 ev hasar gördü. Evsiz kalanlar çadırlara yerleştirilirken bölgeye çok sayıda yardım malzemesi gönderildi.